Merhabalar, şimdi size e, tek uçlu e, gerilim kontrol aletinin nasıl çalıştığından bahsedeceğim. Açılışı şuradaki yeşil tuşa hafifçe basmamız yetiyor. E, küçük bir bip sesini duyuyorsunuz ve ön tarafında bir kırmızı bir ışık gördüğünüz gibi yanıyor, sönüyor. E, ve kontrolünüzü yaparken getiriyorsunuz gerilimli olan bir yere. Bakın e, hem kırmızı ışık yanıyor hem de ötüyor. Şimdi e, bu kırmızı ışık e, ne zaman söner? Aç, açtığınız halde içindeki piller biterse söner. Ve o zaman e, göremezsiniz. E, bu da e, gerilimin olmadığını değil, pilin e, boş olduğunu gösterir. Yani gerilimin olmadığını siz bu ışık yanıp sönerken anlarsınız. E, uzun süreli ve bu şekilde öterek yaptığında bilin ki gerilim var. Ha, ses sizi rahatsız ediyor. Ee, sessiz olmak istiyorsunuz veya sesi zaten duymayacaksınız. Ses açık kalmasın derseniz cihazı açarken butona biraz uzun süre basıyorsunuz. Ondan sonra e, yine ışık gördüğünüz gibi yanıyor, sönüyor. Gördüğünüz gibi e, sadece ışık var, ses yok. Kapattık. Tekrar e, kısa bastığımız zaman gördüğünüz gibi ses uyarısını yapıyor. Bu aleti nerede kullanacağız? E, hepsinin e, üzerinde modele göre değişir. Gerilim aralığını yazar. Elimdeki doksan volttan bin volt arasında çalışır. Bunların bin voltun üzerinde çalışan modelleri yok. E, gördüğünüz gibi doksan voltun altında bir gerilimde bunu hissetmiyorsunuz. Yani yok. Yani böyle şey yapmıyor. Burası adaptörün çıkışı. Ee, gördüğünüz gibi iki yüz otuz volt tarafında çalışıyor. Bu aletleri e, bin voltun üzerinde kullanmayı dene-, denemeyeceğiz. Çünkü emniyet sınıfları da çalışma prensipleri de bin volta kadar tasarlanmış. Ben yüksek gerilim hücresine giriyorum. Üzerimde bu duruyor. Ee, gerilim olduğu zaman ötüyor. Daha da uzaktan ötüyor. Kesinlikle bunu uygulamayın. Kesinlikle böyle bir e, uygulamanın içine girmeyin. Bu şekilde bu cihazı kullanmayın. Diyelim ki cihazın pili bitti. Pilini nasıl değiştireceğiz? Şuradaki düğmeye basıyoruz. Şuraya biraz bastırıyoruz. Biraz serttir. Çektiğimiz zaman iki tane e, A A A tipi ince kalem pil. Buradan değişikliği yapabilirsiniz.